Bismillahirrahmanirrahim. Gözler verdi görüyorsun. Kulağınla duyuyorsun. Boğazınla yutuyorsun. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Eller verdi tutuyorsun. Ayağınla yürüyorsun. Midenle ötüyorsun. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Eş verdi bırakmadı tek. Sevmek için verdi bebek. Sofralarda bunca yemek. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Tatlı sulardan içersin. Tuzlu sularda yüzersin. Lezzetli balıkları yersin. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Nefes alıp veriyorsun. Havayı kirletiyorsun. Pamuk ekmekleri yiyorsun. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Öğütürsün dişin ile. Tad alırsın dilin ile. Hissedersin kalbin ile. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Bembeyaz sütü içersin. Lezzetli peynirleri yersin. Yoğurt kaymaklı olsun dersin. Tefekkür et Hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Acılı Adana'yı seversin. Üç dürümü birden yersin. Şalgam buz.